Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yine şöyle kısa bir video çekelim dedik. Bakın uçum kümesimizdeyiz. Uçum kümesimize bazı kuşlarımız gitti. Bazı kuşlarımız kaldı. Kalanlar bunlar. Uçum kümesimizdeki kuşlarımızı attık. Bazı gitmesi gereken kuşlar vardı, yolladık. Temin bir tane dumanlı kaldırdık ama halen yok, gözükmüyor. Galiba kaybettik. İnşallah gelir. Bakın arkadaşlar, kalan kuşlarımız bunlar uçum kümesinde. Gök takkalı yavrumuz var. Dumanlı yavrumuz. Boz dumanlımız var. Daha temin uçtu indi. Alamız var. Olan kuşlarımız bunlar. Biz bu alamızda dişi sanıyorduk ama temin kuşların içindeyken ötmeye başladı. Erkekmiş. Aynı bundan bir alamız daha var. İkisini çift yapmayı düşünüyorduk. Ama maalesef ki ikisi de erkek çıktı. Şu arabamızın anneyi babayı yolladık. Çünkü yavrusunu büyütemiyorduk. Yavrularını bir türlü alamadık. Bunu da ben bir tane elimle büyüttüm. O da zar zor. İki senede bir tane yavrusunu aldık. O yüzden anneyi babayı yolladım. Bu dişi bıraktım. Buna da çok güzel bir tane erkek getirdim. Bakın arabamıza. Onu uçuruyordum. Ve de artık uçurmuyorum onu. Onu damızlığa çekeceğim. Bakın arkadaşlar, alamız nasıl ötüyor. Görüyorsunuz. Maalesef alamız erkek çıktı. Dişi diyorduk ama o da erkek çıktı. O da muhtemelen Arap'la eş almaya çalışıyor. Ama araba eş bulduk. Ama çok güzel bir erkek eş buldum ona. Şu anda o da damızlık kümesimizde. İlerleyen videolarda onu da damızlık kümesimizde sizlere göstereceğim inşallah. Arkadaşlar beğeni yapalım. Kanalımıza abone olalım. Abone olmayı unutmayalım. Şimdilik bu kadar. Kısa bir video çekeyim dedim. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayalım kanalımıza.